Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün yirmi iki Kasım iki bin on altı, ben Soner Kaya. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Evet, baktığımız zaman bugün veri açısından, ekonomik takvim açısından sakin diyebileceğimiz bir gündeyiz ve dolar endeksinde bir miktar geri çekilmenin ön planda olduğu bir tablo var. Görüyorsunuz ekranınızda dolar endeksinin grafiği var. dört saatlik grafik değerli yatırımcılar. yüz bir kırk beşi gördükten sonra oradan biraz geriledi. yüzün üzerinde seyrediyor. Bu gerileme aldatıcı olmasın, gücünü koruyor dolar değerli yatırımcılar. Ancak e, kısa zamanlı satışlar için, kısa zamanlı alışlar için e, dolara karşı yapabileceğiniz işlemler var. Bu onu gösteriyor. E, yalnız çok uzun vadeli düşünmemenizde fayda var. Evet, dolar endeksinde bir miktar geri çekilme var dedik ve başlangıcı da bu şekilde yaptık haftaya dün. E, yurt içinde e, toplantılar vardı biliyorsunuz, E K K toplantıları ana unsur e, küresel ekonomideki Fisher ve Draghi'nin açıklamalarıydı ve bunlar da fiyatlarda dün etkinlik yarattı. Fed Başkan Yardımcısı Fisher'ın mali politikalara tam gaz destek verdiğini gördük değerli yatırımcılar. Ve Donald Trump'ın başkan seçilmesinden sonra yeni bir ekonomik hava kazanan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde büyümeye yönelik iyimser beklentiler artmakta. Bir yandan faizlerin daha rahat bir şekilde artılacağı beklentisi varken e, diğer taraftan da enflasyonun yükselmesi e, yüzleri güldürüyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Altyapı eğitim harcamalarının artması ve buna destek vereceğini açıklaması e, Fisher'ın da e, buna e, gerçekten inanma, inananların sayısını yüksek oranda arttırmaya başladı ve piyasalar buna tepki vermeye başladılar değerli yatırımcılar. Evet, e, Fisher bu konularda aslında çok titiz bir e, uzman, öyle söyleyelim. E, Yellen e, konuşurken biraz daha rahattır. Fisher e, genelde önünde e, metinler, rakamlar, e, grafikler olmadan konuşmayı tercih etmiyor. O nedenle onun ağzından çıkanlara değer vermek gerekiyor ve çoğu zaman da söylediklerinin arkasında durabiliyor. E, ve dünkü konuşmalarına baktığımız zaman özet olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde e, gayet kararlı bir ekonominin sürdürüleceğini söyleyebiliriz ve iç harcamalar artacaktır. Dolayısıyla da Amerika Birleşik Devletleri'nde e, içe dönük bir program başlamış olacak Trump ile birlikte değerli yatırımcılar. Amerika ekonomisi yetkilileri kamu borcunun gayri safi milli hasılasına oranının yüzde yüz dörtlere ulaştığı ortamda hem bilançoyu eritmek hem de büyüme enflasyon faiz denklemine dengeleri elde tutmak zorunda kalacaklar. Bunun ön çalışmalarını yapıyorlar değerli yatırımcılar. Draghi'ye döndüğümüzde varlık alımlarının süreceğinin sinyalini verdi Draghi. Euro ise haftaya Merkel'in yeniden seçime gideceği vaadini alması sonrası iyimser bir başlangıç yaptı. Yeniden Draghi ile birlikte yönünü aşağı çevirdi.
Merkez Bankası Başkanı Draghi Avrupa Parlamentosu'na yaptığı sunumda e, büyümenin teşvik edici politikalar sayesinde yakalanacağını ifade etti ve sekiz Aralık Merkez Bankası toplantısına olası bir tapering e, senaryosunu da rafa kaldırmış oldu değerli yatırımcılar, ya da öyle gösterdi. Yurt içinde gözler Ekonomi Koordinasyon Kurulu kararlarında olacak. E K K diyoruz kısaca. Geçtiğimiz hafta üç kırk seviyesinin üzerinde bir kur görmesi sonrası Başbakan Yıldırım liderliğinde toplanan kurul doların bir miktar geri çekilmesine olanak sağlamıştı. Aynı etkiyi dün de gösterdi. Perşembe günü önemli bir karar verecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın atacağı adımlar öncesi beklentileri etkileyebilecek bir toplantı kurlar, faiz ve borsalarına oldukça önemli e, fiyatlamalar yaratacak değerli yatırımcılar. Gözlerimiz bugün Türkiye'de olacak. Gün itibariyle Amerika'dan gelecek mevcut ev satışları verisi önemli olacakken e, sabah saatlerinde gelen e, tüketici güven endeksi de beklentinin bayağı bir altında gelerek e, beklentiyi karşılayamamış oldu. Onu da söyleyelim değerli yatırımcılar. Evet, baktığımız zaman Euro dolar geçen haftaya kıyasla yeni haftaya sakin başladı ve gün içerisinde açıklamalarda bulunan parasal teşviğin ekonomik hedefine ulaşana kadar korunacağını ifade eden Draghi, önceki konuşmalarına benzer bir şekilde reformlara değindi. Elinde başka bir şey yok. Ee, sürekli aynı programı e, söylemek zorunda, zaten yapabileceği de bir şey yok değerli yatırımcılar. O nedenle bunun sürdürüldüğünü, sürdürülebilir olduğunu, sürdürmesi için elden gelenin yapılacağı tarzında cümleleri ardı ardına sıraladı. Amerika Birleşik Devletleri cephesinde ise Fed'in iki numaralı ismi Fisher, ki bence gelecekteki birinci numarası, ki bence değil Trump'ça diyelim. E, Trump ile birlikte gerçekleşmesi beklenen altyapı harcamanın ekonomik hedeflere ulaşma adına iyi bir hamle olduğuna inandığını belirtti. Yani Trump ne derse destek e, geldi Fisher'den de değerli yatırımcılar. Paritede bir sıfır altı seviyesinin etrafında kararsız bir seyir var. Bunun üzerine çıktığı zaman, yani e, çok fazla da değil, bir sıfır altmış üç altmış dört satış için uygun görünüyor değerli yatırımcılar. Kısa scalpingler için yapılabilir. Ancak dikkat etmek gerekiyor. Eğer bir sıfır altmış beşi derin bir şekilde kırabilirse bir sıfır yetmişi yakalama ihtimali var. E, ancak bunu yapamazsa tekrar sert düşüşlerle bir sıfır elli ikiye kadar gerileyecek bir kur olarak görebiliriz Euro doları. Ama her bağlamda e, hem satışta hem alışta para kazanma fırsatları sunacak bu parite. Takip etmek e, yararlı olabilir bugün değerli yatırımcılar Euro doları. Sarı belaya baktığımız zaman altın e, haftanın ilk işlem gününde gelen tepki alımlarıyla birlikte sınırlı bir yükseliş gösterdi biliyorsunuz ve veri bakımından değerli metale baktığımızda hareketliğe neden olacak herhangi bir veri yok. O nedenle altın bir aralık bulup e, kafayı uzatabilir, biraz e, tırmanış gösterebilir diye düşünüyorum değerli yatırımcılar. Çünkü baskı altına alabilecek şu an bugün herhangi bir veri veya konuşma görünmüyor. Ancak Amerika'dan Açıklanacak olan mevcut ev satışları verisi var. Bu biraz etkili olabilir. Altın fiyatlarında odak noktası çarşamba günü gelecek olan F O M C tutanaklarının içeriğidir değerli yatırımcılar. Biliyorsunuz F O M C tutanakları açıklanacak yarın ve bu çok önemlidir. E, tutanakların aslında detayları bilinmesine rağmen açıklandığı zaman çok daha etkili oluyor nedense ve yine öyle olacağını umuyoruz. Teknik olarak bakıldığında bin iki yüz on doların kritik seviyesinin üzerinde fiyatlanıyor. Altın bin iki yüz on dokuz dolar seviyesinde. bin iki yüz on dokuz doların kırılması yukarı doğru bin iki yüz otuz üçü getirebilir. Geri çekilmelerde ise bin iki yüz iki ve bin yüz doksan sekiz destekleri hala dünkü gibi söylediğim gibi önemini koruyor değerli yatırımcılar. Altında biliyorum biraz e, aralıklı fiyatlar veriyorum ama altın böyle bir şey. E, bu enstrüman gerçekten çıktığı zaman çok e, gepli çıkabiliyor, hızlı çıkabiliyor. Çok da yine şekilde gepli ve hızlı düşebiliyor. E, altın enteresan çünkü yatırımcılar, fonlar e, çok büyük paralarla girdiği için olsa gerek. E, çok yavaş tırmanan veya yavaş düşen bir enstrüman olmaktan iyicene çıktı. Brent petrole baktığımız zaman OPEC e, ve OPEC dışı üreticilerin otuz Kasım'daki toplantı anlaşmaya varacağı beklentisini pompaladılar piyasaya. Petrol fiyatlarını desteklemeye devam etti bu dedikodu. Yine bir Foreks operasyonu görüyoruz değerli yatırımcılar. Petrolün artması için hiçbir sebep yokken, hatta gerilemesi için birçok sebep de var iken petrolün artışını gördük. Terste kalan çok yatırımcı oldu yine e, söyleyelim. Ancak e, bunun geri sarmasını bekliyorum. Tekrardan düşüşe geçeceğini düşünüyorum değerli yatırımcılar. Çünkü gerçekten şu an için gerek anlaşmalar gerek konuşmalar olsun hepsi askıda ve havada, hiçbir netlik yok. E, ortada herhangi bir artış yaratacak sebep de yok. Bunun dışında dediğim gibi bazı sebepler var ki düşüşünü destekleyecek. Yeni bulunan petrol kaynakları var Amerika Birleşik Devletleri'nde değerli yatırımcılar. Ee, yine e, kaya gazı e, var. Yine Kanada petrolleri var ki artık Amerika üzerinden tahmin ediyorum altı aylık bir süreç içerisinde e, kendine yeni bir yön ve taşıma yolu bulacak Trump sayesinde. Bunlar da piyasaya giriş yapacak ekstra üretimler petrolde. Bu nedenle e, şu an yapabildiklerinin maksimumunu yapıyor ülkeler, OPEC ülkeleri özellikle. Diğer ülkelerde e, en azından cevap vermeyerek petrol fiyatının yükselişine izin veriyorlar ki tabii ki bunlar da onların işine geliyor. Elbette ki üretim kısıntısına gitmeyebilir İran, Irak, e, Libya ve Nijerya, ancak petrol pahalandığı zaman onların tabii ki avantajına petrol üreticisi ülkeler malı ucuza satmak istemezler neticede. E, böyle bir ortam yakalandığı için de onlar da e, şimdilik seslerini çıkartmayarak petrolün suni olarak, gündem olarak yükseltilmesini izliyorlar ve destekliyorlar. Cezayir görüşmelerinde kartelin günlük üretiminin otuz iki buçuk milyon varilde sabitlemesi kararlaştırılmıştı hatırlarsanız.
Aradan geçen iki aylık sürenin ardından ülkelerin üretim kotalarına yönelik bir plan üzerinde halen uzlaşma olmadı. Bu da size rakamsal matematiksel realite değerli yatırımcılar. Yani günlük otuz iki buçuk milyon varilde sabitlenmedi. Hatta söyleyebilirim ki zaman zaman kırk milyon varili geçen bir e, üretim var. Nijerya ve Libya'nın anlaşmadan muaf tutulma isteği kabul edilse de İran ve Irak'ın istekleri konusunda pazarlıklar var. Bu iki ülke kaynaklı sorunun da hallolması halinde OPEC ve OPEC dışı üreticiler Viyana'da anlaşmaya varabilir. Teknik olarak kırk dokuz doların üzerine çıkan Brent petrolü bu seviyenin üzerinde kalınması çok çok önemli kalabilirse, hareket bu seviyenin üzerinde devam ederse kırk dokuz altmış elli ve elli elli seviyeleri tekrar görülecek. E, bu hızlı bir şekilde gerçekleşirse elli elliden satışı e, önerebilirim değerli yatırımcılar. Güzel bir para kalabilir. Geri çekilmelerde kırk sekiz kırk yedi elli ve aralık aşağısına baktığınız zaman kırk yedi kırk altı otuz kırk altı seviyeleri e, yine ikinci e, aralığı olabilir. E, bu Brent petrol e, için değerli yatırımcılar. Sterlin dolara bakalım. E, geride kalan günde kurda veri akışında sakin bir gündü. Fiyatlamalar oldukça hareketliydi. Ani bir yükselişle bir yirmi beş seviyesini test etti. Ve ardından gevşeyerek bir yirmi dört elli seviyesinin üzerinde dengelendi parite. Burayı sevdi. bir yirmi dört bir yirmi dört elli aralığını sevdi e, sterlin değerli yatırımcılar. Burada e, kaldı. İngiltere Başbakanı May iş dünyası ile görüşüyor ve yeni yatırımları teşvik etmeye çalışıyor. Maliye Bakanı Hammond da yaptığı açıklamada yeni mali politikaların e, yatırımlara odaklanacağını ifade ediyor. Yani her türlü olanakları sunuyorlar e, yatırımcılar için İngiltere'de şu anda ve e, bu düzenlemelerle birlikte İngiltere'de en azından Avrupa'nın yerini tutacak başka pazarlar e, bulunacak. E, öyle görünüyor değerli yatırımcılar, başta Amerika olmak üzere. Konut verileri var Amerika demişken Amerika'da kurda bu etkili olabilir. Çarşamba günü İngiltere'de açıklanacak olan yeni mal, mali politika ve Trump politikaları beklentileri üzerinden oluşuyor. Teknik olarak kurda bir yirmi beş seviyesi yukarı yönlü kırılabilirse bir yirmi beş elli ve bir yirmi altı seviyeleri hedefte olacak dirençler olarak değerli yatırımcılar. Satıcılı durumda ise bir yirmi dört elli ve bir yirmi dört bizi bekleyen destekler sterlin dolar paritesinde. Türk lirasına baktığımızda dolar Türk lirası yükselişle başladı. Kur biliyorsunuz haftaya ve E K K öncesi gevşeme başladı. Cuma günü yapılan E K K sonrası gerekli önlemlerin alınacağı açıklanınca e, biraz toparlandı Türk lirası. Ancak faiz arttıracağına ilişkin bir açıklama ve beklenti duy-, duymayınca yatırımcılar o e, beklenti gelmediği için, beklenen haber gelmediği için yeterince güçlenemedi. Geçtiğimiz toplantıda yükselişin küresel kaynaklı olduğu söylenmesi Merkez Bankası'nın bu haftaki toplantıda faizlere dokunmayacağı ihtimallerini arttırıyor. E, ve baktığımız zaman müdahalelerin kurdaki tansiyonu düşüreceğini pek e, düşünmüyoruz ve görmüyoruz. Kurda üç otuz beş önemli destek. Bunun altında bir önceki zirve seviyesi üç otuz var. Bu da e, çok kuvvetli bir destek artık. Yuvarlak rakamlar Türk lirasında özellikle çok önemli destek olabiliyor. üç otuz artık bizim için destek olacak gibi görünüyor. E, baktığımız zaman yükseliş hareketi yeniden başlayabilir ve endeks faizlerdeki yükseliş tarafından baskı altındayken yirmi altı bin yüz seviyesinin altında satış baskısı gelir. yetmiş beş ve yetmiş dört bin seviyelerine bir gerileme görülebilir BIST'te değerli yatırımcılar. Evet, baktığımız zaman e, Fed'in Kasım ayı toplantı tutanakları dedik yarın açıklanacak. Çok önemli olacak ve Türkiye'de tüketici güveni Temmuz'dan beri en düşük seviyesine geriledi. Bu etkileyecek değerli yatırımcılar. Dolar Türk lirası yeni günde de yükselişini sürdürüyor ve küresel e, piyasalarda Trumponomi rüzgarı dedik. E, Trump'a olan güven e, küresel piyasalarda etkisini hissettirmeye başladı değerli yatırımcılar. Negatif rüzgar çok kısa bir zaman sürdü, biliyorsunuz yirmi dört saat bile sürmedi ve ardından Trump güvenilen bir başkan adayı haline geldi dünya için. Asya hisse senetleri yükselerek küresel ralliye katıldı. Metaller değer kazandı. Petrol OPEC'in üretimi kısma konusunda anlaşma varacağıyla ilgili iyimserlikle beraber e, yükselişe geçti. M S C I Asya Pasifik Endeksi Hong Kong ve Avustralya hisselerinin öncülüğünde yüzde sıfır nokta dokuz tırmandı. Bakır Temmuz iki bin on beşten bu yana, yani iki seneye yakın bir zamandan beri en yüksek kapanışına yük, e, yöneldi ve petrol İran'ın OPEC'in arz e, kısıntısı konusunda anlaşmaya varacağına ilişkin iyimserlikle birlikte Irak'ın gelecek haftaki OPEC toplantısı öncesi gruptaki birliği güçlendirmek için teklifler sunacağı haberleriyle değer kazandı değerli yatırımcılar. Yen Fukushima bölgesinde meydana gelen deprem sonrası, ki burada yine antiparantez, e, antiparantez e, Japonya'ya geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten çok büyük bela bu deprem Japonya adaları için, e, sık sık yokluyor. E, Allah'tan adamların altyapısı çok çok sağlam, gerçekten çok çok sağlam. E, yedi ve üzeri depremlerde inanın e, taş üstüne taş kalmayacak durumlarda bile az kayıpla Allah'a şükür atlatıyorlar. E, bir daha da olmamasını diliyoruz Yüce Tanrı'dan. Yaralılar varsa şifalar, ölülere de rahmet dileyelim. E, Japonya'yı da gerçekten severim. Düzgün ve e, kültürlü bir memleket değerli yatırımcılar. Allah yardımcıları olsun. Evet, dediğimiz gibi Fukushima bölgesinde meydana gelen deprem sonrası tsunami uyarısı geldi. E, ve bununla birlikte e, tabii ki yine Güney Kore kronu Amerika doları karşısında yaklaşık üç haftanın en güçlü kazancını gerçekleştirmeye yöneldi. E, yen e, kazançlarını geri verdi bu depremden sonra tabii ki. Asya hisse senetlerinde ise Amerika'da e, dün dört büyük hisse senedi endeksinin doksan dokuzdan bu yana ilk kez aynı gün rekor zirvelerde kapatmasının ardından değer kazandı değerli yatırımcılar.
Amerikan hisse senetleri şirket karlarında beş çeyrektir süren gerilemenin sona ermesiyle birlikte Trump'ın başkanlığa seçilmesinin ardından başkanın verginin düşürülmesi ve mali harcamaların artırılmasına yönelik planlarının ekonomik büyümeye duyarlı hisse senetlerine alım getirmesiyle birlikte yukarı yönde hareketlendi değerli yatırımcılar. Amerikan hisseleri yukarı olmaya devam edecek. Trump'ın gerçekten söylemiştim, vergiyle ilgili planları müthiş demiştim. Çünkü e, şu anda vergi indirimi Amerika e, şirketleri için çok çok önemli. Hepsi dışarı kaçıyordu. Tekrar e, Amerika içerisinde rahatlıkla işlerini yapacaklar. Vergiler bu seviyelere, söylenen seviyelere çekilirse bu da Amerika'nın avantajı olacak. Hiç girmeyen vergiler kasaya girmiş olacak. Akıllıca bir hareket. Evet. Bu arada hala Trump için e, yapılan şakaları izliyoruz uzaktan. Yani saf ve aptal e, olarak düşünülüyor ama e, gördüğüm en akıllı adamlardan biri. Amerika gerçekten zirvesini yaşayabilir bu dönem. Evet, e, baktığımız zaman başka neler söyleyebiliriz? E, Fukushima'yı söyledik efendim. yedi nokta dört büyüklüğündeymiş deprem. Maalesef çok çok e, yüksek bir deprem. Ve beş yılın en büyük tsunami uyarısı var. E, hani bu nedenle kıyı şehirlerden kaçış var. Sydney'de Reagan Securities yatırım analisti James Wood şu ana katkıda bulunan en çok fazla şey var dedi ve Trumponomi'ye ilişkin iyimserlik ve yıllardır çağrısını yaptığımız mali teşvik dedi. Trumponomi e, <laughs> bir e, tanım, bunu birisi bulmuş ve yayıldı değerli yatırımcılar. Trump'tan do-, e, dolayı yaşanan iyimserlik ve iyimserliğin piyasalara yansıması diyebiliriz kısaca. E, ve bununla birlikte de gerçekten size saymış olduğum önemli hareketler yaşanıyor şu an dünya borsalarında ve kurlarında. Amerika ekonomisi iyi gidiyor ve bu küresel ekonomide herkes için iyi bir işaret e, olarak görülüyor. Yani Amerika iyiyse <laughs> dünya iyidir. E, keşke böyle olsa bir gün. M S C I Asya Pasifik Endeksi on Kasım'dan bu yana en yüksek seviyesine yöneldi. Avustralya'da S and P A S iki yüz endeksi yüzde bir nokta iki rally yaptı. Hong Kong'da Hang Seng endeksi, Tayvan'da Taiex endeksi yüzde bir nokta üç tırmandı değerli yatırımcılar. Endekslere bugün biraz daha fazla dikkat edeceğiz. Endekslere yatırım yapabiliriz. Amerikan hisseleri yine, e, önemli büyük şirketler ki yatırımların çoğunu Amerika dışına kaydıran şirketler için, e, geçerli. E, onlarda da büyük bir iyimserlik var. Hisse senetlerinde güçlenme var. Bunlara, e, yapacağınız işlemlerde, e, rahatlıkla, e, kazanımlar, e, yaratabileceksiniz kendiniz için. Burada tabii ki seçim sizin olacak. Kaldıraçlı sistemlerde, Zürich Prime'da veyahut da, e, opsiyon işlemlerinde F-Trade'de dilediğiniz gibi işlemler yapabiliyorsunuz. beş dolardan başlayan fonlamalarla işlemler yapabiliyorsunuz. beş dolarla işlem açabiliyorsunuz F-Trade'de. E, Zürich Prime'da yine güzel kaldıraçlı işlemler açabiliyorsunuz değerli yatırımcılar. Ee, eğer bununla ilgili sorularınız olursa, e, telefon numaralarından ve, e, aşağıda yazılı mail adreslerinden bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bol ve hayırlı kazançlar efendim.